Kadına yönelik şiddet insanlık ayıbıdır.
Şiddet, cahillik göstergesinin en üst sınırıdır.
Fiziksel, psikolojik, sözlü şiddetin her türlüsüne karşıyız.
Kadına değil, şiddete karşı el kaldırın.
Kadınlara şiddet değil, sevgi gösterelim.
KadınaŞiddeteHayır.
Ailenin yıkımı ve nefretin getirisi şiddetle olur.
Kadınlara dokunma.
Kadına şiddete sıfır tolerans.
Erkeklik kadına vurmakla değil, onu korumakla gösterilir.
Kadınlara cinsiyet ayrımı olmadan eşit davranın.
Kadınların güvenli sokaklarda korkusuzca dolaşmasına engel olmayın.
Korkma, gücünün farkında ol. Sıra sana gelmeden sesini çıkart.
Şiddet kaderiniz değil, sessiz kalmayın.